Merhaba arkadaşlar, ben Uğur.
Ben Furkan.
Bugün Furkan'la beraber 3 dakikalık maç yapacağız. Bakalım neler var. Nimzowitsch oynayalım. Bu hamleyi hiç görmedim. Zaten <clears throat>
Double'ım var da C'de kırdıktan sonra C4 gireceğim.
İki tane double'ın oldu Furkan.
E4 C4 C.
Yine atım gidebiliyoruz arkadaşlar. Bence benim konumum şu anda daha rahat. C5 oynasana. <laughs> Oynadı la. Bu ne biçim bir konum abi? Örümcek pozisyonu. Örümcek. Böylece bu piyonları bırakıyorum. Çünkü bu piyonlar burada şu anda çok zayıflar. Her an gidebilirler. Olsa gelir sürüsünü engelledik. Filini bana verirse daha iyi çünkü ben sonra buraya oturuyorum ve sonra Allah ne verdiyse buradan saldıracağım. <clears throat> C4 sürdü Furkan. C4. Oraya hiç dokunma istemiyorum ama o piyonları şey yapacağım. Bunu alacağım. Hem şimdi filmin de önü açılmış oldu. Benim için daha iyi. Zaten ben beleş piyonu bırakıyorum.
Bunu boşa koydum.
Arkadaşlar eğer zamanımız varsa hemen analizde yapabiliriz. Dim mi Furkan?
Tamam.
Burada artık her şey var. Bir kere bu yok. Böyle bir şey yaparsa ona da belki bu olabilir. Sonra ne bileyim, çok şey var şu anda bu konumda. Ben dikkat et daha eklemesi. Evet, oynayalım söylediğimizi. Ve evet.
Önce biz şöyle oynasaydık. Oynayalım. Önce. Ondan sonra artık oo. Süremiz de azalıyor. Yanlış oynadım galiba da. Süre azalıyor. Bu Blitz maçı. Neden yenmedi? Hiçbir şey yemedi şu ana kadar. Taktik tamam. Orada rahatsız edilmeyelim. Furkan'dan ilginç bir feda. Evet. Şu anda süreden Furkan önde. Böyle hızlı oynamak lazım bu konumları. Oo. Yanlış yedik. Bir yanlış yemiş bulunmaktayım. Olsun. Şu an hala üstünüz. Sorun yok galiba şu anda. Çift kale. O kale değilsin. Çift kale.
<gasps> Ah!
Evet arkadaşlar, şimdi hemen maçımızın analizini yapalım. Furkan ekranımı paylaşıyorum.
Abi. Atacağım
Ama bence güzel bir maçtı. Orada Furkan'ın o hesapladığı taktik. Ekranımı görebiliyorsun değil mi?
Evet.
Ben burada Nimzovic oynadım. Gördüğünüz gibi zaten burada da yazıyor. Nimzovic biz kendine. Burada normalde fil F5 ve E6 var. Ben E6'yı tercih ediyorum. Çünkü fili belki böyle fil B5'leri falan filmi de D7'den çıkıyorum. Zaten sonra fil C6'ya falan oturuyor. Ve at F5. Burada piyona çaksaydı ben de vezirle çakacaktım. Fil E3 oynadım. Fil B4, at C3.
Ve burada H6, burada F6 veriyor. F6 da olabilir. A, A3 aldım. Ve E3'e de çaktım. At G7. C5. At F5. Vezir C1. C6. Fil D3. H5. C C4. H4. Aldı. E çarpı. Vezir C3.
Burada soruyu çektim zaten.
Evet, at 3. Ama Furkan yine buradan sonra da pes etmedi. Ya devam etti. Ve burada artık ben uzun at attım. Bu bir hata olabilir. Ve burada müthiş taktik file 6 ama aslında taktik değil. Vezir B4. Gördüğünüz gibi burada konumu eşit veriyor Furkan. Konumu eşit veriyor.
Aynen.
Ve aldı. Kale F, file 4 ve G4'ten sonra konum bitik. Burada zaten şah G3 mat. Bakalım şah E2'ye neler var. At F4. At F4 diyeceğim. Şah E3. At E6. Baksana Furkan, sana bu konumda eksi kaç veriyor?
6.
Ya büyük ihtimalle ya bir piyon ya da bir piyon mu çıkacak, ne olacak? Kale F3 falan.
Kale F6'lar var zaten.
Yani kale F3 falan.
Kale F3'ler var.
Şah D2. Ya şah E2. Kale B3 mü? Oo! Furkan. <clears throat> Furkan şu taktiğe bakar mısın?
Güzelmiş.
Vezir hiçbir yere kaçamıyor. Tek kaçacağı yer burası. Ona da alıyoruz. Ya da A6'yı kırarsa da burada fil D3 oynuyoruz. Tak. Yani böyle bir şeymiş. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Furkan hadi sen de bir şeyler söyle.
Ya çok kötü oldu. Taktiği biraz toparladım. Sonra çarpı geçti biraz. Saçmaladım.
Evet, hoşça kalın.
Ama